Evet, merhaba arkadaşlar, ben Sosis. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition serimizin dördüncü bölümünü çekeceğiz. Ee, başladık. Skinimi değiştirdim bu arada, göstereyim. Böyle önü, arkası da şöyle. Bakın. Şurada dışarı çıkınca daha iyi gösteririm. Böyle arkası skinin. Önünü göstereyim. Skinin önü de böyle. Şimdi madene gideceğiz. Buraları sizinle birlikte mi yaptım yoksa ben kendi başıma mı yaptım hatırlamıyorum. Kendi başıma galiba. Yani bunun da videosunu çekmiştim diye hatırlıyorum ama işte bazı şeyler oldu. O videoda silindi. Maalesef. Ama bir daha böyle şeylerin olacağını düşünmüyorum. O yüzden yani bir şey olmaz. Aa, bunları niye kazıyorum? Of. Bir işim vardı yukarıda, unuttum ya. Nereden çıkıyorduk şimdi yukarı? Burası değil. Burası da değil. Hayır. Ha, az kalsın lava düşüyordum. Yukarı çıkıyor, çıkıyorum. Yukarıda demir pickaxe yapmam gerekiyor. Redstone'ları alabilmek için. Çıkıyorum yukarı.
İlk dönüşlerse sonra.
Bu arada yanımda Mirza da var. Ama kendisi bilgisayarda oyun oynuyor. Şey oyunlarından işte. O internet sitesindeki küçük oyunlar var, onlardan oynuyor. Şimdi bundan yapmam lazım. Iron pickaxe. Meşalem var mı? O da yok. Birazını alayım. Bunları alayım. Kömür yetecektir. O da. Çubuk. Meşale yapmam lazım.
Orada evin içine de koyayım. Şuralara koyayım. Şuraları şöyle. Tamamdır. Şimdi sandığa bunu koyayım. Bunu, bu, bu, bunlar. Bunları şeye koyayım. Ee, şu üç tanesi. Şunu alayım. Şu üçünü de koyayım buraya. Ondan sonra buraya. Bunlar. Sandık. Şunu koyabilirim. Bunlar kalsın. Kalsın kalsın. Koyayım. Kas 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 kalsın kalsın. Kalsın kalsın. Bu da kalsın. Bu da kalsın, bu da kalsın. Hepsi kalsın şimdi onların. Ve gece olmuş, uyuyalım. Ondan sonra madene ineceğiz. İniyorum madene. O redstone'ları alacağım. Gerçi redstone yani pek ihtiyaç yok. Ama bulunsun yine de redstone'lar. Şöyle işaretlemek amaçlı bir tane koyalım. Şunları toplayayım. Bir tane mi çıkıyor? Evet, tek redstone çıkıyor bir tanesinden. Nasıl olabilir ki? Bir tanesinden bir sürü çıkması lazım. Yeni versiyonunda böyle kötü şeyler de var. Her şey iyi değil. Evet, taşları iki yanıma almışım. Cobblestone'ları. Şu demiri alayım. Mirza iyi misin? Demir. Şu var. Bir de kapının tehlikeli olmasın.
Şöyle bir şey yapayım ki korunayım. yedi dakika oluyor neredeyse. on dakika, onuncu dakikada bitiririm. Buralarda tahta pickaxe kullanayım da bitsin. yedi buçuk dakika olmuş. Video başlayalı. onuncu dakikada bitireceğim ben, ben videoyu. Buralarda bir şey yok şimdilik. Buraları derinleştiririz sonra. Aşağı doğru kassam mı acaba? Lav olur mu? Lav çıkabilir. Bir şey göremiyorum şu an. Hmm. Evet. Kaç dakika olmuş? Sekiz buçuk dakika olmuş. on dakika düşünüyorum ama bilmiyorum. on dakika da olabilir. Ne çıktı? Kömür. İyi, güzel. Lazım da bana kömür. Da bunu saklayayım. Oha! Bedrock. Çok derindeyim. Kömürleri toplayayım, yukarı çıkayım, videoyu bitireceğim. Bu da kömürleri bir dahaki bölümde toplarız arkadaşlar. Yukarı çıkayım ben, şunu da alıp. dokuz buçuk dakika olmuş. Ben yukarı çıkıyorum. Eve çıkıyorum. Eve çıkınca da videoyu bitireceğim.
Neredeydi çıkış? Şurası. Çıkıyorum yukarı. Yukarı çıkınca da videoyu bitireceğim. Neredeydi bunun çıkışı? Ve videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.